İsminizi alabilir miyim? Sıkıntımız neydi?
Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi bünyesinde Alo Ziraat Çiftçi Danışma Hattı kuruldu.
Başka bizden öğrenmek istediğiniz ya da başka sıkıntılarınız varsa yardımcı olabileceğimiz.
Projeyle ülke ekonomisinin sac ayaklarından birini oluşturan tarım sektörünün temsilcilerine bilimsel bilgiye kolaylıkla erişebilme imkanı sunuluyor. Projenin açılışında konuşan Ziraat Fakültesi Tarımsal Yayım Komisyonu Başkanı Doçent Doktor Hasan Arısoy, çiftçilerin doğru bilgiye kaynağından ulaşmasını amaçladıklarını söyledi.
Fakültemizin yaklaşık 200'e yakın akademik kadrosu var. Hepsinin katkılarıyla yapacağız. Uzmanlık alanlarına göre bu hocalarımızdan ciddi katkılar alacağız. Doğru bilginin kaynağı üniversitelerimiz, üniversitemizin Ziraat Fakültesi. Bu fakültemizin uzman kadrolarına üreticiler ile çok kısa süreli, onlara kısa sürede dönüş yapacak şekilde telefon hattı hem sabit hem mobil hat üzerinden sorularını, sorunlarını çözmeye yönelik bir projemiz bu projemiz. Yapacağımız ufak bir katkının aslında bölge tarımına, ülke ekonomisine, ülke tarımına önemli katkılar sağlayacağını düşünüyoruz.
Çiftçilerin özellikle son dönemdeki kuraklıktan dolayı bazı problemlerle karşı karşıya geldiğini belirten Karatay Ziraat Odası Başkanı Rıfat Kavuneker, bu noktada Alo Ziraat Çiftçi Danışma Hattı'nın önemli katkılar vereceğini belirtti. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Enderhan Karakoç ise çiftçilere pazarlama noktasında destek sağlayacaklarını ifade etti.
Üretiyorum ama pazarlayamıyorum. Yani artık dünyada iletişim sayesinde ulaştığın mesafeler zaman ve mekan mesafesi de kalmadı. Her yere bilgiyi taşımak, ürünü pazarlamak mümkün. Biz İletişim Fakültesi olarak bunun neresindeyiz? Bunun her yerindeyiz. Önemli olan ülkemize katkı sağlayan bütün birimler, kurumlar veya çiftçimiz her türlü yanında olacağız. Televizyonla, tanıtımıyla, gerek sosyal medyasıyla, gerekse de bizim oradaki hocaların reklam bölümünde çalışan hocaların veya pazarlama noktasında her noktada yanlarında bulunacağız.
Alo Ziraat Çiftçi Danışma Hattı projesinin üreticilere ciddi katkılar sağlayacağını vurgulayan Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu, tarım sektörüne her türlü desteği vermeye çalıştıklarını söyledi.
Tarım sektörü için elimizden ne gelirse Ziraat Fakültesi olarak yapma gayretimizin bir göstergesi olarak Alo Ziraat'ı da tanıtmaya çalışıyoruz. Biz Ziraat Fakültesi olarak, Selçuk Üniversitesi olarak her alanda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ziraat Fakültesi Alo Ziraat'ta yer alan ve çiftçilerimize bilgi aktarma konusunda destek verecek olan Veterinerlik Fakültesine ben teşekkür etmek istiyorum.
Konya'nın sanayi, ticaret ve tarım alanında çok hızlı büyüyen bir şehir olduğunu vurgulayan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, projenin Konya'nın kalkınmasına katkı sağlayacağını ifade etti.
Selçuk Üniversitesi kendi bünyesinden iki üniversite çıkarmış, olgunlaşmış, belirli bir yere gelmiş ve merkezleri bulunan bir üniversite. Rektör hocamız Profesör Doktor Metin Aksoy'un da en öncelikli hedeflerinden bir tanesi üniversite ile şehri bir araya getirmek, ilişkilerini güçlendirmek. Birebir telefonda sesli görüşmeler yapılarak çiftçilerimizin talep, ihtiyaç veya sorunları ile ilgili bilgiler kayıt altına alındıktan sonra gerekli buradaki potansiyele dayalı destek sağlanacaktır.
Alo Ziraat Çiftçi Danışma Hattı'na başvuran bölge çiftçisinin sorunları kayıt altına alınacak ve üreticilerin ihtiyaçları değerlendirilerek alanında uzman bilim insanları tarafından bilgi desteği sunulacak.